Edirne Belediyesi ekipleri tarafından genelge kapsamında kent genelinde yürütülen sokak hayvanları toplama çalışmaları tepki çeken görüntülere neden oldu. Sosyal medyada paylaşılan bir videoda Edirne Belediyesi tarafından belediye görevlisi olduğu doğrulanan bir şahsın uyuşturucu iğneyle bayıltılan bir köpeği boynuna bağladığı iple yerde sürükleyerek toplama aracına götürdüğü anlar büyük tepki yarattı. Olayın Edirne Merkez Karaağaç Mahallesi Meriç Nehri yakınlarında yaşandığı öğrenildi. Belediye tarafından yapılan açıklamada ilgili personelin uyarıldığı belirtilirken vatandaşlar hayvanların toplanma şekline tepki göstererek daha insancıl yöntemlerin uygulanması gerektiğini ifade etti.
Toplama tarzını hiç hoşuma gitmedi. Yani yürek burkuyor, çok içim acıdı. Hani bunu daha hayvanı incitmeden ya da seyredenlerin içini acıtmadan o şekilde toplansa daha güzel olur diye düşünüyorum.
Kısırlaştırma bir çözüm olarak düşünüyorum. Ama maalesef bu şekilde çözmüyorlar. Bunun çok yanlış ve acımasızca olduğunu düşünüyorum.
Çok günahtır. O canı Rabbim vermiş. O canı gene de tekrar Allah almadı, verecektir. Çok günahtır. Büyük günah. Bundan günah başka ne olacaktır?
Toplanması güzel bir şey ama toplanırken de canlıların canını acıtmadan toplamamız gerekiyor. Bu biçimde toplamak çok yanlış. Hani bir müdahale edilmesi gerekiyor ama böyle bir müdahale tabii ki yanlış.